Gel Pınar.
Toprak bak, bunların hepsi bitecekmiş. Öğünleri atlamak yok. Yemekler bitecek. Vallahi sıkı sıkı tembih etti Sultan abla.
Tamam. Ellerine sağlık.
Of of! Bunların ikisi de vurdum duymaz.
Hamiyet Hanım. Müsaitseniz sizinle bir şey konuşmak istiyorum.
Şimdi değil Toprak. Daha sonra konuşuruz.
Ama gerçekten önemli olmasa gelip rahatsız etmezdim sizi. Bilmeniz gereken bir şey var.
Allah Allah! Neymiş bu kadar önemli şey? Geç otur bakayım şöyle.
Hamiyet Hanım, ne sizin ne de Yusuf Bey'in hakkını ödeyebilirim. Buraya torununuza bakmak için geldim ama siz hep bana kol kanat gerdiniz. Ama inanın ben de Rüzgar'a kendi çocuğummuş gibi bakmaya çalıştım.
Kızım biz bunları hep biliyoruz zaten. Sen esas derdini söylesene bakayım bana. Zam mı istiyorsun? İzin mi lazım?
Yok, öyle bir şey değil benim diyeceğim.
E ne o zaman Toprak? Münevver.
Benim sütüm kesildi.
Ben anne üstümü değiştireyim, siz o arada Toprak'la konuşun.
Ne? Ne zaman oldu bu?
Dün gece.
Kızım telaş yapma. Yediğin içtiğin şeylerden olmuştur belki. Sabah gene gelir.
Ben size yalan söylemek istemedim. Doğruyu bilin. Hem zaten hak etmediğim bir parayı almak da benim içime sinmez. Benim için Rüzgar'dan ayrı kalmak zor olacak.
Hiç iyi olmadı bu. Ama biliyordum. Bunca yaşadığın şeyden sonra son derece de normal. Hıh. O kocanın yediği altlardan sonra insanda ne can kalır ne de süt.
Neyse. Ne yapalım, olan olmuş. Hadi. Hadi sen çocuğun yanına git. Ben bir hal çaresi düşüneceğim.
Verin elinizi öpeyim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.